Sevgili çocuklar, değerli gençler, ekranları başında bizleri izleyen, siz değerli izleyenler, Kanal V'nin sizler için hazırladığı Müzedeki Antalya programının bir yeni bölümünden ben Edip Özgür ve de programa sizleri temsilen katılan değerli kardeşlerinizle beraber hepinize saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Ve de her zaman olduğu gibi programımızın bu yeni bölümüne, bu yeni söyleşiye başlarken hepinize kocaman bir merhaba gönderiyor ve sizleri selamlıyoruz. Merhaba.
Sevgili çocuklar, izlediğiniz gibi, hatırlayacağınız gibi geçen haftalarda Antalya Müzesi'nin heykel salonlarında gezdik, Lahitler Galerisi'nde gezdik ve de perge atölyelerinde pergeli ustaların yonttuğu heykelleri incelemeye çalıştık. Sizlere anlatmaya çalıştım. Bunlar arasında hangi heykelleri izledik? Dedik ki antik dönemde anlatılan öykülerin, masalların, destanların yansıtıldığı heykeller. Diğer bir deyişle perge atölyelerindeki ustalar hangi konuları, hangi hikayeleri, hangi masalları, hangi destanları hatırlamış da onları taşa yansıtmış şeklinde bir program yapmıştık. Ve de demiştik ki hatırlayın, öykülerden yontulara diye bir program yapmıştık. Ve birkaç programımızda destanlardan, masallardan, öykülerden bahsederek Antalya Müzesi'ndeki heykelleri yakından tanıma fırsatı bulmuştuk. Hepsi hatırlıyorsunuz değil mi? Güzel. Peki Antalya Müzesi'ndeki heykeller sadece antik dönemde anlatılan masalların, öykülerin, destanların yontulduğu heykellerle mi sınırlı? Tabii ki değil. Bunların yanında müzede tarihi yansıtan, tarihi şahsiyetleri yansıtan, tarihi şahsiyetlerin bize anımsattığı tarihi olayları yansıtan, anımsatan heykeller de var. O halde bugün bu programda bu konuyu işleyelim istedik. Öykülerin yanında tarihi yansıtan heykellerimizden bahsedelim dedik. Ancak heykellerden önce size tarih hakkında çok kısa bir şeyler söylemek istiyorum. Tarih çocuklar çok büyük, çok kuvvetli, çok durmadan akan bir nehirdir. Bu tarih nehri içinde olaylar akarlar giderler. Ancak bu nehrin akışında hızlı akışı, yavaş akışı, ara sıra yön değiştirmesinde uluslar ve de ulusların başındaki liderler rol oynarlar. Tarihte hep bu böyle olmuştur. Günümüzde olduğu gibi birçok ulus antik dönemde de yan yana yaşamışlar. Çok iyi ilişkileri olduğu halde bazen onlar da savaş yapmışlar, bazen onlar da birbirleriyle kavga yapmışlar. Dolayısıyla bu savaşlar, kavgalar sırasında hangi ulusun, hangi kavmin lideri daha başarılıysa o ulus kazanmıştır. Değil mi? Tarihte hep bu böyledir. Dolayısıyla liderler tarih içinde bulundukları ülkenin ve de bulundukları coğrafyanın tarihi kaderini tayin eden bir numaralı şahsiyetlerdir. Peki bu liderler deyince, tarihi liderler, tarihi şahsiyetler deyince muhakkak ilk aklımıza gelen kimdir? Mustafa Kemal Atatürk'ümüzdür, değil mi? Mustafa Kemal Atatürk dünya tarihi içerisinde 20. yüzyılın en büyük lideridir. Bunu sadece biz söylemiyoruz. Bunu benim hatırladığım bir İngiliz devlet adamı da aynı şekilde aynı şeyi söylüyor. Bu İngiliz devlet adamı diyor ki her yüzyıl bir ulusun lideri dünyanın bir numaralı lideri olur. 20. yüzyıla bakarsanız 20. yüzyılın lideri Türkiye'den çıkmıştır. O lider de Mustafa Kemal Atatürk'tür. Bunu bir İngiliz devlet adamı söylüyor. Pek de mutlu belki söylemiyordu bunu. Ama bu bir tarihi gerçek. Bir Churchill'dir demiyor, bir Eisenhower demiyor, bir Stalin demiyor, bir Lenin demiyor. 20. yüzyılın lideri Mustafa Kemal Atatürk'tür diyor. Dünya tarihi bunu böyle kabul ediyor. Nereden geldik bu konuya? Tarihte de, antik devirde de bir takım liderler vardı. Ülkelerinin başında olan, ülkelerinin tarihi kaderini tayin eden, ülkelerinin tarihi coğrafyasını tayin eden liderler. Bunlar arasında ilk hatırladığımız, antik dönem liderler arasında ilk hatırladığımız kimdir? Önünde, heykelin önünde durduğumuz Büyük İskender'dir. Ne kadar şanslıyız ki, o kadar şanslıyız ki antik dönemin bir numaralı önde gelen tarih sayfaları içerisinde sözün adından çok çok bahsedilen, günümüzde adına romanlar yazılan, günümüzde adına birçok filmler yapılan Büyük İskender heykelinin önündeyiz. Dünyada hiçbir çocuğa sizden başka nasip olmaz böylesine bir heykelin önünde durmak, böylesine bir heykelin önündeki programda yer almak. Onun için çok şanslı olduğunuzu düşünün bu konuda. İleride bu şansınızı sanırım daha çok anlayacaksınız. Peki, heykelinden önce isterseniz biraz Büyük İskender'den bahsedelim. Daha önce duymuş muydunuz? Büyük İskender adını duyan var mı? Ne zaman duydun?
Biz eski okulumda bir geziye gitmiştik.
Evet.
Orada böyle müzeye gitmiştik. Orada bize Büyük İskender'den bahsetmişlerdi. Antalya Müzesi'nde de olduğunu söylemişlerdi.
Söylemişlerdi. Bunu daha önce duydun yani.
Evet.
Harika. Daha önce de duyduğunuz gibi, dediğim gibi size adına birçok roman yazılan, birçok film çevrilen Büyük İskender heykelinin önündeyiz. Peki, dediğim gibi heykelden önce ne yapalım? Hadi biraz Büyük İskender'den bahsedelim. Bu antik dönemin en büyük liderinden.
Büyük İskender Makedonyalıydı. Makedonya'yı duydunuz mu? Makedonya bugün günümüz coğrafyasında Yunanistan'ın kuzeyinde bir devlet. Ancak antik dönemde yine aynı coğrafya içerisinde bir Makedon krallığı vardı. Sevgili çocuklar, bazen karıştırılır. Komşu oldukları için bugünkü batıdaki komşumuz Yunanistan'la Makedonya'nın aynı ülke olduğu veyahut da aynı halklar, aynı toplum olduğu söylenir ama değil. Yunanlılar ayrıdır, Hellenler. Bugün Yunanlar demek bizim için daha çok kolayımıza geliyor galiba, Yunanlar diyoruz ama Hellenler aslında Hellenlerle Makedonlar birbirinden ayrı iki kavimdir, iki toplumdur. Bazı tarih yazarları aynı köklerden, aynı soylardan geldiklerini söyleseler de Makedonlar ayrı, Yunanlılar, Hellenler ayrı kavimlerdir, ayrı ırktan insanlardır. Peki Yunanistan'ın kuzeyinde Makedonya 8. yüzyıldan, İsa'dan önce diyorum, milattan önce 8. yüzyıldan itibaren bir krallığa, daha önceleri göçebe kavimler halinde yaşarlarken 8. yüzyıldan sonra bir krallığa dönüşür. Makedonya krallığı olur Yunanistan'ın kuzeyinde. Bu krallık zaman içerisinde gelişir, yeni krallar ülkelerini geliştirmeye, büyütmeye çalışırlar. Bunlar içerisinde en çok iyi bildiğimiz Büyük İskender'in babası Filip. O halde Büyük İskender, İskender Filip'in oğludur. Kral Filip'in oğludur. Makedonya kralı Filip'in oğludur. Babası öldükten sonra tahta geçer. Makedonya'yı Yunanistan dahil büyük bir dünya devleti haline getirmek ister. Çünkü ufku çok geniş bir kraldır. Neden? Nedeni şöyle açıklanır tarihçilerce. Çok ünlü Yunanlı Hellen hocalardan ders almıştır. Hellen kültürüyle yoğrulmuştur. Aristo hocasıdır, Eflatun hocasıdır. Dolayısıyla bu hocalardan ders almıştır. Bu çok derin kültür içerisinde yetiştiğinden dolayı çok ufku geniş bir kral olmuştur. Zaten eğitimi sırasında her konuda mükemmel eğitim aldığından mükemmel bir savaşçı, mükemmel bir de asker olmuştur. 20 yaşında babası ölünce kral olur. 20 yaşında genç bir kral, düşünebiliyor musunuz? Ve tek hayali ülkesinin coğrafyasını genişletmek, bir dünya devleti yapmak. O şekilde programını yapar. Sadece 13 yıl içerisinde doğduğu köy Makedonya Pella'dan Hindistan'da Patala'ya kadar. Lütfen coğrafya dersinizden şu haritayı gözünüzün önüne getirin. Makedonya, Yunanistan'ın kuzeyi, Makedonya'dan Hindistan'a kadar, Indus Nehri'ne kadar kocaman bir İskender İmparatorluğu kurar. Böylesine bir dahi kral Bölgemizle alakası ne? Tabii bu imparatorluğu kurarken Anadolu'muzu, bugün yaşadığımız ülkeyi, Anadolu'yu da kendi imparatorluğu sınırları içerisine katar. Katarken ne yapar? Tabii ki Makedonya'dan çıkar. Önce ne yapar? Dardanel'e geçer. Nedir Dardanel? Biliyorsunuz daha önceki programlardan Çanakkale Boğazı, değil mi? Çanakkale Boğazı'nı geçer. Oradan bir savaş yapar. Kimlere karşı? O dönemde Anadolu Pers istilası, yani bugün İranlıların istilası altındadır. İranlıları bir güzel yener birinci savaşta. Ondan sonra yoluna devam eder. Bir ikinci savaş olur. İskenderun yakınlarında, İsos'ta. Bir de orada yener Persleri, İranlıları ve yoluna devam eder. Peki bu Anadolu seyahati sırasında, diyelim ki seferleri sırasında ne yapar? Dedi ki Dardanel'den geçer, Truva'yı alır, Efes'i alır, aşağıya güneye iner ve bölgemize gelir. Tarih İsa'dan önce 334 ve 333. Bölgemize gelirken kuzeyden gelir, Fasalis'e gelir. Fasalis hepiniz biliyorsunuz. Liman kenti antik dönemde. Bugünkü çok güzel ziyaret edilir bir tarihi köşe. Aynı zamanda denizinden de yararlanıyoruz. Fasalis'i duydunuz. Fasalis'e gelir. Fasalis'ten ordusunun bir kısmını Perge'ye doğru dağ yollarından, Korkuteli üzerinden diyelim gönderir. Kendisi sahil yolunu takip eder. Perge'ye varır. Bu bilgileri nereden biliyoruz? Roma dönemindeki bir tarihçiden, Arrianos adlı bir tarihçi İskender'in bütün hayatını yazar, seferlerini yazar. Hangi yıl, hangi ay neredeydi diye onun yazdığı bilgilere dayanarak İskender'in, Büyük İskender'in ne zaman nerede olduğunu biliyoruz. Perge'ye gelmezden önce Pergeliler, bu heykellerin yapıldığı Perge antik kentte yaşayanlar, bir şehir devleti orası, haber salarlar. İskender'i saygıyla karşılayacağız diye. Hiçbir direnme göstermezler. Onu bir misafir gibi ağırlarlar. İskender bundan çok memnun olur. Bölgemizle ilgili Büyük İskender'in bağlantılarını kuruyoruz. Peki Perge'den sonra doğuya doğru gidin, Silyon, Aspendos, Side antik kentleri. Çok iyi biliyorsunuz. Silyonlular şehirleri duvarla kaplıdır, surlarla kaplıdır. Önce direnme gösterirler. Şehri teslim etmek istemezler Büyük İskender'e ve ordularına. Ondan sonra Aspendoslular, onlar da aynı şekilde önce kabul ederler, sonra vazgeçerler, sonra tekrar kabul ederler. İskender'in, Side aynı şekilde, Büyük İskender'in direnme görmediği, hiçbir şekilde misafir olarak kabul edildiği şehir, ilk şehir Perge'dir. Pergeliler hoş geldiniz şeklinde karşılarlar. Ondan sonra bölgemizden sonra Büyük İskender kuzeye Gordion'a gider. Ankara yakınlarındaki, oradan seferlerine devam eder. Hindistan'a kadar bütün Ülkeleri imparatorluğu sınırları içine katmış olur. Böylece daha gençlik yıllarında kurduğu hayalleri bir dünya devleti, dünya imparatorluğu kuracak diye, hayalleri oydu ya, Makedonya'dan Hindistan'a kadar kurmuş olur. 13 yıl içerisinde, 33 yıl yaşında, çok gençken, 33 yaşındayken hayatını kaybeder. Birçok hikayeler anlatılır. Doğumundan ölümüne kadar onun hayatıyla ilgili. Dolayısıyla bu renkli kişiliği dediğimiz gibi birçok romana, birçok filme sahne olmuştur. Başa bir daha dönüyorum. Büyük İskender Makedondur, Makedonyalıdır. Hellenlerle uzaktan yakından yaşadığı dönemde ilgisi yoktur ve de birbirlerini hiç sevmezler. Hellenlerle Makedonlar, Büyük İskender'in babasının ve kendisinin yaşadığı dönemde. Neden? Birbirlerine barbar olarak hitap ederler. Tarihte bir örneği var, birbirlerinden hoşlanmadıklarının. Hellenler 5. yüzyılda olimpiyat oyunları düzenlerler. Olimpiyat oyunları biliyorsunuz, spor yarışmaları. Günümüzde de yapılıyor değil mi? Bu olimpiyat oyunlarına Makedonlar da katılmak isterler. Biz de katılacağız derler ama Hellenler hayır der. Siz barbarsınız, biz sizi oyunlara katmayız, olimpiyat oyunlarına katmayız. Bunun gibi. Ama ne yapar Büyük İskender? Büyük bir imparatorluk kurar. Gün gelir Helenlere, Atina'ya, Korint Birliği'ne bir haber salar. Bundan sonra beni Tanrı olarak bileceksiniz. Tanrı olarak kabul edeceksiniz. Çaresiz Helenler, peki artık sen bizim Tanrımızsın der, kendisini onlara Tanrı olarak kabul ettirir. Neden bunları söylemek istedim? Makedonya, Makedon Kralı Büyük İskender ve Yunanistan aralarındaki farkları, aralarındaki karşı karşıya gelmeleri söyleyebilmek için. Sanırım bu kadar bilgi İskender ve onun kurduğu imparatorluk hakkında yeterli diye düşünüyorum. Şimdi bir de heykele geçelim. Büyük İskender heykeli. Hadi bakalım heykel bize neler anlatıyor. Buraya kadar ne yaptık? Büyük İskender'in biraz hayatından bahsetmeye başladık ve en son 323'te İsa'dan önce Babil'de ölümüne kadar getirdik. Bence dünya liderleri, birçok tarih içinde bu böyledir. Dünya liderleri içerisinde, dünya tarihine, bulundukları coğrafyanın tarihi kaderine en çok etki eden, tarihi kaderini tayin eden liderler arasında en renklisi, hayatı en renkli olan, hayatı serüvenlerle geçmiş, en renkli serüvenlerle geçmiş olan Büyük İskender'dir. Onun içindir ki adına birçok romanlar yazılmış, birçok filmler çevrilmiş. Peki, hadi gelin bakalım biraz da İskender'e bakalım ne şekilde. Çok şanslısınız. İlerideki yaşlarda belki bu şansınızı bir daha hatırlayacaksınız. Dünyada Her çocuğa nasip olmaz. Büyük İskender'in böylesine tarihe adını yazdırmış, döneminin tarihine damgasını vurmuş liderin heykelinin önünde olmak. Peki nerede bulundu Büyük İskender heykeli? Perge Tiyatrosu'nda bulundu. Perge Tiyatrosu'nu hatırlıyor musunuz? Tabii hatırlıyorsunuz. Haydi bakalım. Tiyatro neresinde bulundu? Gelin tiyatronun bir kez daha hazırladığımız çizimi önünde ve de gittiğimiz bölüm önünde nerede bulunduğunu söylemeye çalışalım. Büyük İskender heykeli tiyatroda, lütfen hatırlayın. Geçen haftalarda tiyatronun, Perge Tiyatrosu'nun ikinci katının heykellerini gözden geçirdik. Hatırladınız mı? Dionysos dedik. Ondan sonra üç tanrıça, üç tanrı dedik her iki yanında. Peki birinci katın heykellerinden bahsetmemiştik. Birinci katın heykelleri hangileridir? Birinci katın heykellerinin başında Büyük İskender var. Büyük İskender heykeli Perge Tiyatrosu kazılarında hemen Büyük İskender heykeli burada sergileniyordu. Tiyatronun aktif olduğu yıllarda, burada oyunların oynandığı yıllarda Büyük İskender heykeli bir numaraydı. Büyük İskender'in heykelinden sonra birçok heykel yanında sıralandı. Kimdir bunlar? Roma İmparatorlarıdır. Diyebiliriz ki Roma İmparatorlarının sergilemesi, diyebiliriz ki İskender'den sonra Roma İmparatorlarının resmi geçidi şeklinde birinci kat düzenlemesi yapıldı. Peki bir daha Büyük İskender heykeline bakalım. 3 metreyi aşkın boyuyla dünyada örneği olmayan anıtsal bir heykel. Tabii ki ne dedik geçen haftalarda? Sahne binası depremler sonunda yıkıldı. Yıkıntılar arasından, göçükler arasından İskender heykeli kırıklar halinde bulundu. Diğer heykeller gibi. Kırıklar 2 seneden fazla süren çalışmayla, restorasyon, heykel restorasyonu çalışmasıyla tekrar birleştirilerek heykel ayağa kaldırıldı. Tabii ki eksikleri var. Eksiklerini ne yaptık? Eksiklerini günümüzün metal çubuklarıyla tamamlayarak heykeli ayağa kaldırmayı sağladık. Ama çok şanslıyız. İskender'in başını, yüz hatlarını, ifadesini gösteren yüzünü eksiksiz olarak, hafif bir burun kırığı, burnunun kırılmış ucundan başka eksiksiz olarak elde edebildik ve yerine monte ettik. Bakın çok şanslıyız. Bu restorasyon sırasında benim hocam, hepimizin gururla andığı rahmetli hocam Profesör Jale İnan Hanımefendi. Yanında yine rahmetli oldu, nur içinde yatsın diyelim.
Nejat Özatay restoratör, bu restorasyon olayının başındaki hocamız, Büyük İskender heykelinin onarılması. Heykel ayağa kaldırılmış, ne yapılıyor? Başının yerine oturtulmasına çalışılıyor. Bu da heykel restorasyonu. Hemen müzenin arkasında atölyelerde Büyük İskender heykeli ayağa kaldırıldı. Diğerleriyle beraber bu salonda sergilendi. Dolayısıyla dünyada benzeri olmayan anıtsal bir İskender heykeline sahip olmuş olduk. Hatırlıyorsunuz değil mi? Perge'ye gittiğimizde nerede oturduk? Bu sıralardan birinde oturduk değil mi? Buralarda oturduk. Burada konuştuk. Tiyatroyla ilgili anılarımızdan bahsettik değil mi? Sen Rapunzel'den bahsetmiştin bana. Hatırladığım masallardan. Peki, yanlış hatırlamış olabilirim. Burada sıralardan birinde oturduk. Sahne binasını seyrettik. Sonra ne yaptık? Köşeye geldik. Dionysos filizlerine baktık. Tiyatronun tanrısı Dionysos'un hayatını inceledik. O zaman podyum. Onun üzerinde birinci kat. Birinci katı süsleyen heykellerin başında ne dedik? Büyük İskender heykeli. Peki bana sordunuz, tabii ki dediniz ki nereden belli Büyük İskender heykeli olduğu? Bu konuda heykeltıraşlık konusunda gururla söyleyebiliriz ki rahmetli hocamız Jale İnan dünyada bir numaraydı. Bu konuyu en iyi bilenlerden biriydi. Birçok kanıtla beraber bu heykelin Büyük İskender'e ait olduğunu kanıtladı. Şu an aklıma gelen en büyük özellik Büyük İskender'in portre özellikleridir. Büyük İskender portresine bakınca, diğerleriyle karşılaştırınca, diğer ekollerde üretilmiş İskender heykellerine bakınca kesinlikle Büyük İskender'e ait olduğu zaten bellidir. Dolayısıyla rahmetli hocamızı bu konuda bütün dünyayı, sadece bizi değil, bütün dünyayı aydınlattığı için bir kez daha rahmetle anıyoruz. Peki neden bir numara Büyük İskender'di de Roma İmparatorları ondan sonra sıralandı? Bütün tarihçiler der ki yazılan kitaplar, anlatılan hikayelerden bütün Roma İmparatorları İskender gibi olmak istedi. Hepsi Büyük İskender'i kendilerine idol olarak kabul ettiler. Hepsi İskender gibi yaşamak, hepsi bir dünya imparatorluğu kurarak İskender İmparatorluğu'nu yeniden canlandırmak istediler Roma İmparatorluğu olarak. Bir kısmı da bunu başardı. Dolayısıyla hepsinin ortak ilham aldığı, onun gibi olmak istediği şahsiyet kimdi? Büyük İskender'di. Ayrıca Pergeliler de İskender'i pek bir sevmişlerdi. Saygı duymuşlardı. Şayet saygı duymasalar 400 sene sonra Tarihi düşünün, İskender 333'te geldi İsa'dan önce. Perge Tiyatrosu diyelim ki 120, 130, 140'larda yapıldı. En azından 400 sene önce İskender'in gelişini unutmadılar. Ve de 400 sene sonra yapılan tiyatroda Büyük İskender'e yer verdiler. Hem de bir numara olarak, birinci heykel olarak. Bu da gösterir ki Pergeliler Büyük İskender'e karşı saygı içindeydiler. Onu saygıyla hatırladılar ve tiyatrodaki heykel düzenlemesinde bir numara yaptılar. Bu birinci neden. İkincisi, dediğimiz gibi Roma imparatorları Büyük İskender'i kendilerini örnek aldıklarından önce onu yerleştirdiler. Sonra bir imparatorlar resmi geçidi şeklinde Roma imparatorları sıralandı. Muhakkak ki bu düzenleme birçok tartışmadan, Perge Tiyatrosu'nun antik dönemdeki sergilemesi birçok tartışmadan, belki birçok toplantıdan sonra kararlaştırıldı. Şunu demek istiyorum, yani ezbere hadi bu heykeli buraya koyalım, hadi bu heykeli buraya koyalım, hadi bunu buraya koyalım değil. En ince düşünceyle önce bir numara Büyük İskender yaptılar, sonra Roma İmparatorları. Üst katta önce Dionysos dediler, ondan sonra değerli eşi Ariadne ve Pergelilerin çok sevdiği Hermes'i Marsyas'ı koydular. Dolayısıyla belki şehir meclisinde bu çok tartışıldı, belki oylandı, belki Roma'dan görüş alındı, belki Roma imparatorlarından, Senato'dan görüş alındı, onay alındı. Ondan sonra bu düzenlemeye karar verildi. Buraya kadar soracağınız, Büyük İskender'den bahsettik, dünya liderlerinden bahsettik. Tabii ki en başında onların 20. yüzyılın lideri Mustafa Kemal Atatürk'ümüzden bahsettik ve Perge Tiyatrosu'nda sıralamalarından. Sorunuz yoksa Büyük İskender'den sonra dedik ki Roma İmparatorları sıralanmışlardır. Hadi bir de Roma İmparatorlarına bakalım. Bakalım mı? Buyurun bakalım buraya.